Herkese merhaba. Bugün evet bunu yapıyoruz. Ben hemen ortasını yaptım. Mob farmı. Buradan gidiyoruz. Şimdi ben yukarıya doğru böyle çıkıyorum arkadaşlar. Tabii ki video dışı maden falan değil yani. Video çekmiştim, silindi kayıt nedense. 24 yok, böyle çıkıyorsunuz. İlk defa yapıyoruz. İnşallah doğru yaparım. Allah yanlış. Bak galiba yok. Açız. Ekmeğimiz az. Burada bir sürü odun toplamıştım. O zaman ben yapıyorum. Evet. Çok hızlı oldu. Akşam doğuyor buradan. Keseceğiz zombilerimizi. Üst katı gösteririm. Gidemem ben, çok yoruldum. Ay gittim, öldüm hatta gittim. Taş topladım. <laughs> Topladım. Kendi bildiğime göre yaptım, inşallah çıkarlar zombiler. Benim ipe ihtiyacım var. Yay yapmak için. Nefese kaldım lan. Evet gittim kestim. Yeniden büyüdü. Ben neden onları kullanıyorum? Ay öldüm. Evet. Ay yine büyümüş ağaç. Ne güzel. Burada madenimiz var. Ben hiç burayı bilmiyordum. Enderman'in gözüne mi baktım ben? İnşallah gelmez. Öldüm diye. Ben hiç şey yapmadım. Burada buğdaylarımız pişecek. Pişecek dedim ya. Oy, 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 oy. Ne? Canavar mı bu?
Benim müzik testimim var mıydı? Bir vardı sanki. Müzik notası yapacağım. Sos suyum var. Şuradan gözüküyor da. Bunlar için buğday. Buğday var, havuç var. Bir taraf havuç olacak. Havuç aramıyorum ben. Havucumuz 50 tane var. 50. Buğday yapmıyor musunuz? Köy var. Golem farmı da yap. Ama ben bir buğday bulup geliyorum. Sen nereden geldin be? Allah Allah. Köylüyü yemişler. Benim havuçlarım burada. Seeds'leri koyalım. Bir tane de yiyeyim ya. Uy. Acıkmışım valla. Durun be beyler. Beyler. Ne oluyor oğlum? Tamam be. Oha, bütün tavşanlar gel. Tavşan çiftliğimiz olsun. Gelin beyler. Gelin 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 beyler. Bir tane daha vardı lan o. Hepiniz burada mısınız? Aferin. Allah oğlum siz nereden çıkıyorsunuz? Hayır. Ama git. Bunlar nereden çıkıyor? Sonsuza kadar bendesiniz. Kaçabilirsiniz.
Birazcık da müzik diski düşürmek istiyorum. Hiç gelmemiş. Niye? Nedenini söyler misiniz? Biraz da bura. Gelince biliyorlarmış o yüzden. Yok. Bu kadar olsun. Biraz kısa oldu. O zaman iyi günler.